Teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Figen Yıldırım, İstanbul Ticaret Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü. TOBFED'le çok güzel bir işbirliği yaptınız ve bu işbirliği, bu protokolle birlikte de Yeşil Bayrak Projesi oluştu. Şimdi biraz bize anlatır mısınız? Nedir bu Yeşil Bayrak Projesi? Neden yeşil?
Tabii projenin esas mimarları burada. Biz iş dünyasının üniversitesi olarak iş dünyasıyla ne kadar iç içe olursak o kadar başarılı olduğumuzu biliyoruz. İstanbul Ticaret Odası'nın üniversitesinin de böylesine önemli kurumlarla iş protokolü yapması kadar doğal bir şey olamaz. Bu proje bizi çok heyecanlandırdı. İlk duyduğum günden itibaren beni ayrıca kişisel olarak benim alanım uluslararası ticaret. Ama sürdürülebilirlik üzerine projeler yapıyoruz. Hepimiz gibi şu an bulunduğumuz buradaki bütün otomobil sektörü, otomobil yan hizmet sektörlerine baktığımızda hepimizin ağzında bir sürdürülebilirlik kavramı var. Aslında tam kalbinde de bu konu var. Ve değerlendirdiğimizde aslında nasıl mavi bayraklı denizlere girmek istiyorsak artık yeşil bayraklı otoparklar da istiyoruz. Otomobil sektöründeki hizmeti de bunu aktarmak istiyoruz. Proje kapsamında aslında biz o anlamda çok avantajlı bir partnerlik yapıyoruz. Çünkü projenin düşüncesi bildiğim kadarıyla 3-4 sene evvelinden, değil mi başkanım? Çok daha eski. Ama bizim o özellikle Avrupa Birliği projelerinde olan deneyimimizi de içine katarak bunu farklı platformlardaki projeler haline getiriyoruz. Bunun neticesini mutlaka akademik platformlarda da Made in Türkiye adı altında Türkiye'de bu hareketlenme ve bu seferberlik var duyurusunu da hem akademik hem özel sektöre iletmek istiyoruz. En büyük amaçlarından biri bu. Projenin kapsamında eminim bol bol sürdürülebilirlik, çevresel konular bunlardan bahsedildi. Ama tabii ticaret odasının, üniversitesinin olmasının gereği de bu işin sürdürülebilirlik kavramının içerisindeki ekonomik boyutu da Cüneyt Başkanım da demin söyledi. Sosyal boyutunun da olması hem istihdam sağlaması hem de sektörlere yönelik büyük bir avantaj ve yenilik sağlaması. Bu anlamda çevresel, ekonomik ve sosyal bütünlüğü içinde barındıran bir proje olması da çok heyecanlı. Biz çoğunlukla Avrupa Birliği başta olmak üzere protokolümüz gereği de hem eğitimler içinde hem eğitimi hem akademik yayınları hem araştırması ama mutlaka ve mutlaka özel sektöre uygulamaları olan projeleri protokol haline getiriyoruz. Bu protokolde bizim şu an en heyecanlı bebeğimiz diyebiliriz. İnşallah sonuçları da bir an önce sektöre hayırlı bir şekilde iletme şansımız olur.
Evet, yurt dışında uluslararası örneklerden esinlendiniz mi bu projeyi oluştururken?
Projeyi dediğim gibi aslında çok hazırlıklı gelmişlerdi. Dolayısıyla oluştururken tabii ki de uluslararası alternatiflere bakılıyor ama şunu da düşünmek lazım. Bu aslında günümüzde küresel rekabetten bahsediyoruz. O yarattığımız her hizmet ve üründe global bir düşünceyle yaklaşmamız lazım. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu projede her ülkeye adapte edilebilir boyutuyla ele aldı bu yeşil bayraklı otopark endeksi diyeyim. Bu endeksin çalışılması, bu sertifikasyonun verilmesi çok çok önemli. Bu anlamda aslında hem özel sektöre bir platform yaratıyor, hem biz kullanıcılara bir platform yaratıyor, hem tedarikçilere bir platform yaratıyor. Bu aslında bir iş modeli. Bugün nasıl perakendede Aldi modelini konuşuyorsak, çok kısa zamanda da bu modeli konuşacağız bu sektörde. Bu anlamda da gene oluşturduğu işletme formatı anlamında hakikaten farklılığı konumlandırmasında olan bir proje.
Hocam biraz daha şöyle başlıklarıyla bize yeşil bayrak sertifikasyonu alan bir işletme neler yapıyor olmalı? Nasıl alacak?
Burada endeks geliştirilirken tabii mutlaka bunun akademik kabul görmüş bir takım değişkenlerini ortaya koymak lazım. Ama burada sürdürülebilirlik aslında kavramının içerisindeki demin de söylediğimiz gibi ekonomik, sosyal ve çevresel boyutu içine katan değişkenler olacak. Dolayısıyla bu endeks geliştirildiğinde artık bu buranın bir merkezi, bu sertifikasyonu almadan bu işi yapan işletme kalmayacağını ümit ediyoruz. Dolayısıyla olayın artık derecelendirmesini üstlenmiş durumdayız. Bu da hem kullanıcı açısından hem tedarikçi açısından hem de platformun kendisi açısından büyük bir güven veren, karşılıklı güveni sağlayan bir uygulama. O anlamda tabii çok güçlü bir işbirliği.
Tobfed'e de çok iş düşüyor. <laughs> Serkan Bey, bayağı büyük iş düşüyor. Kolay gelsin. <laughs>
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Yani ben bir ek yapacağım izninizle.
Evet.
Yeşil bayrak dediğimizde artık hizmeti üreten lokasyonların tabii ki birçok branş. Yani sadece otopark değil, bu bahsettiğimiz servisler, lastik lokasyonları, araç yıkama lokasyonları, her birinin ayrı kriterleri olacak. Hocamın da dediği gibi bu kabul gördükten sonra da bunu ülkemizde yayacağız.
Sizleri dinledikçe Onur Bey'e bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onun itelemesiyle ben geldim biraz da. <laughs> Yani şaka bir yana Onur Bey bana özellikle altını çizdi. Dedi ki bu aslında o kadar o kadar önemli bir sektör ki sürdürülebilirlik için. Şimdi sizleri dinledikçe ne kadar önemli bir şey yaptığınızı bir kez daha anlıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Hocam bir de size şimdi küresel tedarik zinciri yönetiminde sürdürülebilirlik kavramı sektörü nasıl etkiliyor? Bu konuda iyileştirmeler yapabilmek için, sürdürülebilirlik için nasıl bir yol izlemeliyiz? Ve bu alanda markalaşmayı nasıl tanımlayabiliriz?
Şimdi bu anlamda baktığımızda Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleri içerisinde hani 17'si de güzide ama en bence önemlisi hepsini özetleyen partnership, yani işbirliği. Bu anlamda Türkiye birinci hedef pazarı, bu pazarın baktığımızda Avrupa Birliği olduğunu düşünürsek birincil partneri Avrupa Birliği'nin. Dolayısıyla demin de bahsettiğim gibi Made in Türkiye algısı anlamında çok çok kıymetli. Bizim onlara yaptığımız, bir arada oluşturduğumuz bu işbirliği. Ve bu işbirliği aslında özellikle pandemi dönemi sonrasında bizim diğer o küresel tedarik zincirindeki diğer merkezlere ulaşımda ulaşması gerekmediğini fark ettiği andan itibaren bizim kişiselleştirilmiş iş yapış tarzımızdan dolayı otomotiv sektörünü ve tabii dolayısıyla otomotiv yan hizmetleri sektöründe büyük önde ve ileriye doğru götürdü. Şimdi sürdürülebilirlik konuşuyoruz ama rekabet de konuşalım madem küreselleşmeden bahsediyoruz. Rekabetin kuralları değişti. Artık yeni bir oyun var. Kağıtlar dağıtıldı ve bu oyun içinde üç önemli konu var. Bir tanesi hız, bir tanesi esneklik, bir diğeri de tabii maliyetlerle birlikte sürdürülebilirlik, etkinlik ve verimlilik anlamında. Şimdi bu projede o anlamda aslında özünde, kalbinde çekirdek fayda deriz biz pazarlamada. Çekirdek yarar, markanın kimliğinin en özünde olan konu bu etkinlik ve verimlilik. Bu verimlilik insanın zamanından, sektörün zamanından tasarrufuna, ülkenin hatta tüm toplumun aslında bu konuda iyileşme sürecine katkı sağlıyor. Aslında kalbi de olan bir proje. O anlamda da ben sosyal boyutunu çok kıymetli buluyorum.
Çok teşekkür